Adaptif hız kontrol, şerit takip asistanı. Şimdi e, yönlendirme gerekli diye uyarı veriyor. Direksiyona bir dokunduğunuz zaman tekrardan devreye giriyor. Şimdi pet şişe, yani hani herkes de pet şişe olarak geçiyor ama herhangi bir ağırlık, yani direksiyona bir ağırlık koyduğunuz zaman artık bu e, devreden çıkmayacak ve direksiyona dokunma uyarısı vermeyecek. Tabii ki buna çok fazla güvenmemek lazım ama hani bunu devreye almamak için mesela bu virajı kendisi rahatlıkla alacaktır. Bayağı bir eğim. Böyle çok hafif otuz derecelik e, virajları falan rahatlıkla alıyor. Yani mesela şu an hiç, hiçbir temasım falan söz konusu değil. E, tabii çok daha iyileri vardır ama Honda şu an direksiyon müdahalelerini gayet net görebiliyorsunuz. Buradaki su şişesi sadece öyle bir hani el gibi dokunma hissi değil de bir tork uyguluyor. Yani mesela direksiyon bu tarafa çevirmeye uğraşırken sanki su şişesi aşağı doğru bir ağırlık yapıyor gibi. Mesela bu virajlar falan gayet müdahale gerektiren şeyler. Şu anda hiçbir müdahale gerektirmeden gidiyor. Fakat asıl olan insandır. Hiçbir zaman güvenmemek lazım. Çünkü yağmur oluyor, algılayamıyor. Sis de algılayamıyor. Şu an iki dakikadır gidiyorum bu şekilde. Hiçbir uyarı vermedi henüz. Yani e, müdahale gerekli diye bir uyarısı olmadı. Gayet temiz bir şekilde gidiyor. Şimdi önümüzde e, bir viraj var. Bakalım orayı alabilecek mi? Biraz daha keskin. Genelde müdahale gerekebiliyor. Görebiliyor musunuz virajı bilmiyorum ama bayağı güzel.
Sanırım fark ediliyor mu? Gece olduğu için belki virajlar tam olarak görünmüyor ama bayağı bir viraj burası.